Birinci soruyla başlayalım. Ee, soru net gözüküyor değil mi?
Evet.
Şimdi diyor ki icat edilmesi ile uzay araştırmalarının uzay araştırmalarının hızlanmasını ve gelişmesini sağlayan araç aşağıdakilerden hangisidir? Ee, şimdi icat edilmesi diyor. Yani demek ki e, icat edilerek uzay çalışmalarına başlanması e, ve ile dediği için cevabımız ne olur? Bursa olur. Yani teleskop. Teleskopun icadıyla ne oldu? Uzay çalışmaları başladı ve ondan sonra da geliştirilmeye başlandı. Anlaşıldı mı birinci soru?
Evet.
İkinci soruya bakalım. Ne diyor? İçinde astronot bulunmaz. Gök cisimlerine ya da uzay boşluğuna gönderilir. Gönderildiği yerde dolaşarak bilimsel veriler toplanır. Hmm. Şimdi bilimsel veriler toplanması ve içinde astronot he?
Denizli hocam. Denizli.
Nedir? Uzay sondası değil mi? Ee, gittiği yerden bilimsel veriler toplanacak ve insansız olacak. Uzay sondasına ne yazmıştık? Ee, insansız e, araçlardır. Bize bilimsel veriler toplar. Evet. Devam ediyorum. Çok güzel. Üçüncü soru. Aynalı bir teleskop olan Hubble Uzay Teleskobu bin dokuz yüz doksan yılında çektiği uzay fotoğrafları ve yaptığı uzay keşifleriyle adını dünyada duyurmuştur. Bu teleskobun uzayda bulunduğu yer aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Hubble Uzay Teleskopu e, dünyanın yörüngesine yerleştirilmişti değil mi? Ne yapmıştı? Bize bize bilgiler gönderiliyordu.
Evet hocam.
Gönderiyordu. O zaman nerede? Uzay boşluğu değil, güneşin yörüngesi değil, yapay uydu yörüngesi bu da değil. Nereden bize bilgi gönderecek? Dünyanın yörüngesinden. Değil mi? Cevabımız ne? Ceyhan. Bunu notlarda az önce söylemiştim. Hubble Uzay Teleskobu dünyanın yörüngesine yerleştirilmiştir. Geçiyorum, geçiyorum bu soruyu.
Tamam.
Dördüncü sorumuza çıkalım. Dördüncü soru.
Ne demiş? Uzay araştırmalarında kullanılan yukarıdaki araçlardan hangileri uzaya fırlatıldıktan sonra geri dönüp dünyaya iniş yapabilir? Yani neydi? Tekrar tekrar kullanılabilir. Kimdi bu? Tekrar tekrar kullanılan. Uydular bir kere no, şey uzay roketi ne oluyordu? Uzay çöplüğüne, değil mi? Uzay boşluğuna düşüyordu. Boşluğuna düşer. O zaman birincisi gitti. Şu şıkları eledim. E, uzay sondası bu geriye dönebiliyor muydu? Hayır, geriye dönemiyordu bu.
Evet.
Bu geriye dönemiyordu. Dönüşü yok. Ama uzay mekiğine ne demiştik? Tıpkı uçak gibi. Manevra yapar ve nedir? Tekrar tekrar kullanılabilir. Cevabımız ne? Yalnız iki. Tabloda Türkiye'ye ait olan bazı uyduların isimleri verilmiştir. Bu tablodaki görevi sona ermiş aktif olmayan uzayların isimleri şey e, uyduların isimleri boyanırsa aşağıdakilerden aşağıdaki şekillerden hangisi elde edilir? Yani ne yapacağız biz? Aktif olmayanları boyayalım. Şimdi Göktürk, önce şunu söyle. Göktürk bir mi yeni uyduydu? Göktürk iki mi? Az önce ne söylemiştik biz? Göktürk bir yeni uydu, Göktürk iki eskisiydi. Tam tersi dedim ya, hani bir şeyin e, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü çıktıkça sanki böyle e, yeni bir şey çıkıyormuş gibi oluyor ya. Göktürk birde bu olay tam tersine. Göktürk iki eski uydu, Göktürk bir ise yeni. Tamam mı? Yani bu nedir? Yeni bir uydudur. Ve görevi ne yapıyor? Devam ediyor. Bunun görevi devam. Tamam. Bu kısmı kaçırma. Tamam mı?
Tamam.
Rasat uydumuz e zaten bu gözlem. Bunda sıkıntı yok. Gözlem uydusu bu. Bunda sıkıntı yok. Şimdi TürkSat ne dedik az önce? TürkSat, TürkSat üç A, dört A ve dört B uyduları aktifti değil mi? Bunlar da aktif uydularımız şu anda. TürkSat üç A, dört A ve dört B. Bunlar aktif uydularımız. Yani şunları da boyamıyoruz. Ama TürkSat iki A ile üç A pasif konumdalar. Bunlar artık kullanılmıyor. O zaman bunları boyayacağız. Cevabımız ne olacak? Hangi şekli uyuyor? Adana'ya mı uyuyor? Cevabımız ne? Adana. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Devam edelim. Uydulara dikkat edelim. <clears throat> Altıncı soru. Aşağıda verilen cisimlerden hangisi uzay kirliliğine neden olmaz? Bozulan ya da ömrünü tamamlamış uydular. Bunlar olur değil mi? Olur. Çünkü geri gelmiyorlar. Uzayda boşlukta asılı kalıyorlar.
Hocam cevap Ceyhan.
Meteor parçaları mı? Peki meteor nedir? Meteor.
Hocam meteor neydi? Atmosferin dışında bulunan
Evet.
ve eee, dünyanın yörüngesine çarpan büyük kaya parçalarıydı.
Güzel. Peki yeryüzüne düşerse hangi ismi alır? Yeryüzüne düşenler hangi ismi alıyor?
Göktaşı.
Göktaşı. Çok güzel. Aferin. Güzel. Yakıt tanklarını geç. Uzay araçlarına ait parçaları geç. Cevabımız ne oluyor o zaman? Meteor oluyor. Bu atık bir madde değil. Bu zaten uzayın kendi elemanı. Devam edelim. Yedinci soru. Teleskop ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Oku bakayım soruyu sen içinden. Önce sen cevabı bul.
Cevap Adana hocam.
Cevap Adana. Evet. Teleskop ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? İlk teleskop Ali Kuşçu tarafından yapılmıştır. Oh, çok kötü bir bilgi bu. Teknoloji geliştikçe çeşitleri ve özellikleri artmıştır. Evet. Gök cisimlerinin hem dünyadan hem de uzaydan incelenmesine katkı sağlamıştır. Evet. Uzayla ilgili yapılan çalışmaların hızlanması ve elde edilen bilgilerin artmasına yol açmıştır. Evet, bunlar zaten şey bilgi, yorumsal olarak doğru bilgiler. İlk teleskop kim tarafından yapılmıştı?
Hans Lipper.
Hans Lipper. Peki ilk olarak bilimsel, ilk bilimsel olarak kim kullandı?
Galileo.
Çok güzel. Galileo. Evet. Evet, bilimsel olarak ilk teleskopu kullanan kim dedik? Galileo dedik. A şıkkında ilk teleskop Ali Kuşçu tarafından yapılmıştır diyor. Bu ifade yanlış bir ifade. Geçiyorum. Sekizinci soruya bakalım. Okudun mu?
Cevap Denizli hocam.
Bakalım. Güneş sistemi ile ilgili Samanyolu galaksisi içinde yer alır. Evet.
Güneş sistemimiz Samanyolu'nda yer alıyor. İçinde büyüklük ve özellikleri farklı sekiz gezegen bulunur. E, nedir? Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Evet, sekiz gezegen. Yıldızı Güneş'tir. Evet, bizim yıldızımız Güneş'tir. Cevabımız ne? Denizli. Çok güzel. Dokuzuncu soru. Şimdi dünya, evren, uzay kavramlarını büyüklüklerine göre modellenmiş diyor. Buna göre bir, iki, üç numaralı yerlere yazılması uygun olan kavramlar hangisi? Şimdi evren, uzay ve dünya. Şu üçüncüsü dünya, tamam mı? Bu üçünden en küçük olanı dünya. Dünya nerede bulunuyor? Uzay boşluğunda bulunuyor, değil mi? Uzay boşluğu, yani galaksi olarak Samanyolu uzay boşluğunda, onun içinde de dünya var. Uzay boşluğu. E, tüm bunlara biz ne diyeceğiz? Evren diyeceğiz. Tamam mı? Evren dediğimiz en büyük yapı. Yani her şeyin içinde olduğu, galaksilerin içinde olduğu sistem evren. Ee, evrenin iç kısmına ne diyeceğiz? Uzay boşluğu diyeceğiz. Uzay boşluğunda da kim var? Bizim sistemlerimiz var. Samanyolu sistemi, galaksiler, neyse. O zaman cevabımız ne olacak? Üçüncüsü dünya, ikincisi uzay, birincisi ne? Evren. Evren uzaydan büyük, uzaydan büyükmüş, tamam mı? Bunu unutmuyorsun. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Tamam. Onuncu soruya bak.
Adana hocam.
Zeynep bulutsuz bir gecede gökyüzüne baktığında şekildeki takım yıldızını görmüştür. Bu takım yıldızının ismi aşağıdakilerden hangisidir? Eşekle baktığın zaman büyük ayı. Bu büyük ayının nasıl çizildiğini biliyor musun? Bak şurası baş kısmı, şurası ayaklar, şurası arka ayak, şurası şöyle getiriyorlar. O, o şöyle bir ayıya benzetiyorlar, tamam mı? Evet. Cevabımız ne? Büyük ayı mı? Geçiyorum. on birinci soruya bak. on birinci soru.
Adana.
Bakalım. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri yıldızlar ve gezegenler için ortak özelliktir? Yıldızlar ve gezegenler için. Az önce dedik ki yıldızlar ısı ve ışık yayarlar. Gezegenler ise ısı ve ışık yaymazlar.
O zaman aralarında uzaklık, ha, bu şey değil, bu bilgiyi bilelim. Şimdi şekilleri küreseldir. Evet, ortaktır. Yıldızlar da küreseldir, gezegenler de küreseldir. Bu ortak bir bilgi. Belirli bir ömürleri vardır. Belirli bir ömürleri var. Yıldızların var ama gezegenlerin yok. Yıldızların var. Bak yıldızlar neydi? Doğuyor, büyüyor, sonra patlayıp yok oluyordular. Yani kara deliğe veya nötron yıldızlarına dönüşüyordular. Ama gezegenlerin belirli bir ömrü yok. Tarih konumları değişir. Yıldızların yıldızların konumları değişir. Yıldızlar değişir ama gezegenler sabit. Gezegenler sabit. O zaman bu da değil. Aralarında uzaklık ışık yılı ile ifade edilebilir. Evet, ışık yılı nedir? Çok çok uzun mesafeler kolaylık olsun diye, kolaylık olsun diye ışık yılı ile ifade edilir. Mesela şu güneş, tamam mı? Güneş, şu dünya. Arada ne kadar mesafe var? Yani bildiğimiz kilometre anlamında, şehirler arası kilometre kullandığımız kilometre olarak yüz elli milyon. yüz elli milyon kilometre arada mesafe var. Dünya ile güneş arasında. Ama bu ifadeyi söylemek çok zor. yüz elli milyon kilometre ifadesi çok zor. Biz buna ne diyoruz? Bunun yerine bunu kullanmıyoruz da aradakini sekiz dakika ışık yılı diyoruz. Tamam mı? Yani dünya ile güneş arasında yüz elli milyon kilometre hesaplaması zor olduğu için biz ne diyoruz? Ee, sekiz dakika ışık yılı. O zaman büyük kilometrelerde ne yapacağız? Bu dönüşümü söyleyeceğiz. Aralarında uzaklık ışık yılı ile ifade edilir, ortak olacak. Anlaşıldı mı bu soru? Bak bu soru bence bu testteki en güzel soru.
Anlaşıldı hocam.
Şekilleri küreseldir. Evet, yıldızların da küresel, gezegenlerin de küresel. Belirli bir ömrü vardır. Yıldızların belirli bir ömrü var. Ama gezegenlerin öyle bir ömrü yok. Yani bilinen bir ömrü yok. Aralarında şey gökyüzündeki konumları değişir, yıldızların değişir. Mesela bazı geceleri yıldızları görebilirsin ışıklarını. Ama bazı geceler aynı yıldızı aynı yerde göremezsin. Veya bir yıldız sürekli böyle lamba gibi gökyüzünde asılıp kalmaz. Ama gezegenlerin yerleri sabit. Kendi ekseni etrafında sadece <clears throat> dönüyorlar.
Aralarındaki uzaklık yılı da ışık yılı ile ifade edilebilir. Bu ortak. Yani bir ile dördüncü ifade ortak, diğerleri ortak değil. Peki ışık yılını biliyor musun? Işık yılı ne demektir? Veya şunu söyleyeyim ben sana. Şunu duydun mu hiç? Ee, on birin soru anlaşıldıysa geçiyorum. on ikinci soruya bak.
Adana.
Takım yıldızları hakkında şu ifadeler verilmiştir. Birbirleriyle komşu yıldızlar topluluğudur. Evet. En ünlülerinden birisi Andromeda'dır. Hayır, bu galaksidir. Galaksidir bu. Takım yıldızı değildir. O zaman bu yanlış. Gökyüzü gözlemlerini kolaylaştırırlar. Evet, doğrudur. Cevabımız ne? Adana. Aferin, güzel. Seni ben ee, beğeniyorum yani. İyi durumun.
Tamam hocam.
İyi bakalım. Kendine iyi bak. Bir dahaki derslerde görüşürüz. Tamam. Test göndereceğim. O testi bugün biraz sonra ayarlayayım, testi göndereyim. O testi bir çöz. Bana sonra çözümlerini gönder.